Herkese merhaba arkadaşlar. Haber Kuşları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Güzel ve başarılı oyuncu Burcu Özberk'ten yeni paylaşım geldi. Burcu Özberk sosyal medya hesabından günaydın pozunu takipçileriyle paylaştı ve biz de güzel oyuncunun paylaşımını sizler için düzenleyip sunuyoruz. Umarım siz de beğenirsiniz. Emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bildirimi her zaman açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Şimdilik bu kadar. Yeniden yepyeni magazin haberleriyle görüşmek dileğiyle. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, iyi seyirler.